Evet arkadaşlar, bugün biraz dışarı çıktık. Annemle ceviz toplayacağız. Aslında geçen biraz toplamıştı ama az geldi. O yüzden biraz fazla yapmak için yeşil cevizleri toplamaya geldik bugün. Görüyorsunuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi elleri de biraz oldu çünkü cevizleri kabuklarını soymuştu. Göstereceğiz size hepsini eve gidince. Gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar. Ufak bir ceviz ağacı görmüştük. Oradan biraz toplayacak. Havada fazla sıcak değil, çok güzel. Hafif hafif böyle rüzgar esiyor. Evet arkadaşlar, işte topladı annem şu kadar. Ee, eve varınca göstereceğiz nasıl yapacağını. Şimdi annem toplamayı bitirdi. Yavaş yavaş eve doğru yol alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Gördüğünüz gibi annem cevizleri yıkayacak. Kaç kere yıkayacaksın anne?
Üç defa.
Üç defa sudan geçirecek. Güzelce temizleyecek cevizleri. Şu an birinci turumuz başlıyor. Birazdan görüşürüz arkadaşlar annem yıkadıktan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an annem yıkadı. Şu an hepsi tertemiz oldu. Arkadaşlar, annem güzelce yıkadıktan sonra güzelce kabuklarını soyacak.
Bu gördüğünüz kabuklar annemin ellerini biraz kararttı. Ama sakıncası yok, iki üç güne çıkar. Gördüğünüz gibi böyle devam edip hepsini bitirecek. Evet arkadaşlar, annem şu an bunu su dolduracak ve böylece bekleteceğiz. Gördüğünüz gibi iyice dolduruyoruz suyunu. Böylece her gün e, suyunu değiştireceğiz on gün boyu. Bunu aşamaları size tek tek çekeceğim. İşte böyle suda bekletiyoruz arkadaşlar. E, her gün suyunu değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an birinci suyunu dökeceğiz ve ikinci suyunu ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir o kadar zahmetli ama bir o kadar da lezzetli bir reçel olacak. Annemin ellerini gördüğünüz gibi biraz siyah oldu. Cevizlerden dolayı. Boyasını hemen veriyor cevizler. İkinci gün suyunu dolduruyoruz. Yarına kadar bekleyecek gene. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü günümüz. Tekrar suyunu döküp yeni su koyacak annem. Evet, üçüncü gün suyunu koyuyoruz.
Yarın aynı saatte dördüncü gün suyunu koyacağız. Bugünlük bu kadar. Dördüncü gün su değişimi arkadaşlar şu an. Evet, gördüğünüz gibi acısı dördüncü gün daha çok gidiyor. Evet arkadaşlar, beşinci günümüz bugün. Arkadaşlar beşinci günden size selamlarımı iletiyorum. Gördüğünüz gibi annem suyunu tekrar değiştiriyor.
Parasını alma.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün son kez e, suyunu değiştiriyoruz. Yavaş yavaş e, reçel yapımına başlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yavaş yavaş reçel yapımına başlıyoruz ve cevizleri bu şekilde deliyoruz bir bıçak yardımıyla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi annem su doldurdu tencereyi. Bunu böyle beş dakika kadar kaynatacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynadı cevizlerimiz. Gördüğünüz gibi suyunu koyuyor annem. Ve yavaş yavaş şekerini koyacak.
Evet, güzelce kaynıyor. Kaynamaya devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekerle iyice birlikte kaynadı reçelimiz. Gördüğünüz gibi. Şu an bitti. Biraz soğuduktan sonra e, kavanozlara koyacağız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar reçelimiz bitti. Annem şimdi tek tek cam kavanozlara dolduracak hepsini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi annem hepsini e, kavanozlara koydu. Tam dört tane kavanozumuz çıktı. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi kapatacak ağızlarını.
Bu standartlara uymuyor. Mecburen almıyoruz, geri gönderiyoruz çayı.